Semboller ve İşaretler kitabında bu efsane yaratıklar neymiş bunlar? Doğaüstü güçlerin ya da insan ruhunun farklı yönlerinin sembolü olarak görülen efsanevi yaratıklar, folklor, mitoloji ve dinsel imgelemde öteden beri önemli bir rol oynamış. Kimi zaman haberci ya da öğretmen veya doğanın aşılmak zorunda olunan karanlık, dizginlenmemiş güçlerini temsil etmişler. Bu durumda da karşılarına çıkan ejderi öldürerek iyinin kötüyü yenmesini ya da kaosun düzene yenilmesini sağlayan şövalye gibi kahraman figürleri onlarla savaşır. Efsane yaratıkları çoğunlukla tanrılarla ilişkili, kimi zaman onların aracı ya da bineği görevini görürler. Hibrit, yani yarı insan yarı hayvan bir yaratık iç içe geçmiş sembol dilleriyle yeni anlamların yaratılmasına olanak tanır. Ve işte doğada görülen hayvanların sembolleştirilmesinden sonraki bir adım olarak veya daha ileri bir aşamada olabilir. Olmayan hayvanları hayal etme. İnsan muhayyilesinin efsanelerde yansıması. O açıdan önemli. İnsanı farklı kılan şey zaten bu. Mesela Phoenix ya da Zümrüdü Anka. Alevlerden dirilen efsanevi bir ateş kuşu olan Phoenix, güneşin döngüsel doğuş ve batışlarını açıklamak üzere yaratılmış bir mit. Daha sonradan bir diriliş simgesi haline gelmiş. Gök gürültüsü kuşu. Amerika yerlileri için kanatlarını çırparak gök gürültüsü yaratan, şimşeğini silah olarak fırlatan güçlü bir kuş tanrıdır. Doğanın kudretini, gökyüzünü, savaş ve dönüşümü temsil eder. Grifonlar var. Yarı kartal, yarı aslan olan grifon, klasik dünya kadar Orta Çağ Hristiyanlığı ve aramacılıkta da yaygın bir sembol. Sembolik anlamı güneş, güç ve intikam tetikte koruyuculuğa dönüşmüş. Hierogliflerde tanrısal cezalandırmayı simgeler. Bu yaratıkların hepsini bu mitolojik oyunlarda görebiliyoruz. Total War Warhammer serisinde mesela. Bunlar önemli savaş üniteler olarak kullanılıyor. Şahmeran, horoz kanatları ibiği ve pençelerle sürüngen gövdesinden oluşturulma korkutucu şahmeran, şeytanın Hristiyanlıktaki sembolü haline gelmiş, Orta Çağ'da şehvet ve hastalıkla özdeştirildi. Yarı kartal, yarı yılan bu. Ama bir de geyik boynuzları da var. İlginç. Bizim bildiğimiz şahmeran yarı insan, yarı kadın. Yarı <laughs> kadın, yarı yılan.
Üst tarafı kadın, alt tarafı yılan gibi öyle bir Şahmeran efsanesi var Anadolu'da. Bu farklı. Anka, yarı kuş, yarı memeli olan dev Simurg ya da Anka. Pers asıllıdır. Şifa güçleri olan bir koruyucu olarak gök ile yerin birleşmesini ve bereketini temsil eder. Hı. Kinnara ile Kinnari. Tanınmış bir Asya amblemi olan efsanevi Kinnara, Hindistan'da ortaya çıkmış bu insan kuş karışımı varlık, ebedi aşıklarla özdeşleşmiş mitolojik bir göksel müzisyen. Dişi versiyonu olan Kinnari güzelliği, zarafet, başarıyı simgeler. Tengu, pençe ayakları ve kanatları kuş kafasıyla korkutucu görünümlü bir adam olan Tengu. Geçirmek zorunda olduğunu hissettiği Budist ibadetinde hoş olmayan Shinto kökenli bir Japon mitoloji figürüdür.